Önce bununla temizleyeceksin. Lakin doğrudan yaraya dökme. Önce pamuğa dök, ondan sonra temizle.
Sen yapsan keşke. Karıştırırım diye diyorum.
Babamla işim var benim. Bak, temizledikten sonra bunu sür.
Teyze, geliyor musun?
Ya Besimeciğim. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste.
Tövbe estağfurullah.
Besimeciğim, bu kadar hırpalama kendini. Üzülecek, hastalanacaksın sonra.
Allah cezanı versin yılan!
Hadi Cumali sizi evinize bıraksın.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Sağ ol. Sağ ol.
Geçmiş olsun Besimeciğim. Ne olacak peki şimdi? Selim Bey sahip çıkacak mı Necmiye'ye?
Çıkar mı hiç? Alacağını almış.
Sen bu kalfayı değiştir. Yanına hiç yakışmıyor.
Aman canım, patavatsızlığından bakma sen ona. Üzme kendini. Her şey hallolur sevgilim. Ben Selim Bey'in sizi yüzüstü bırakacağını düşünmüyorum.
Sorun değil. Evlenecekler zaten.
Görüyor musun bak? Esasen ne ahlaklı ne onurlu bir beymiş. Tıpkı senin gibi. Zamane beyleri maalesef genç hanımlarımızın gönlünü çelip iş sorumluluk almaya gelince topukluyorlar. Hiç düşünmüyorlar ki o hanım kızlar da başkalarının kızı, bacısı. Neyse ki Selim Bey zamane beylerinden değil. Sen gönlünü ferah tut sevgilim. Üşüdün sen.
Yok.
Hadi gidelim.
Hadi.
Biz gideriz, sen gir içeri.
Olmaz öyle şey. Cumali Efendi.
Yettim beyim.
Hanımları evlerine bırakıver bir zahmet.
Allah'a ısmarladık.